Merhaba arkadaşlar, ben öğretmen Emre Yılmaz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir harfe başlıyoruz. Evet, harfimizin ismi M. Hemen örneklere geçelim. Masa, melek, minik, marul, mantar, mala, mama. Şimdi bir de içinde m sesi olan kelimelere bakalım. Limon, keman, nemli, kilim. Evet, bunların da içinde m sesi var. Siz de evde içinde m sesi olan kelimelere örnekler bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, m sesinin şimdi nasıl yazıldığına bakalım. Önce yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra yatay bir çizgi, daha sonra bir yatay çizgi daha ve daha sonra yukarıdan aşağıya bir dik çizgi çekiyoruz. Şimdi birazcık daha düzgün yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet. Gayet kolay. Yukarıdan aşağıya 1, bir tane eğik çizgi, bir tane daha eğik çizgi ve yukarıdan aşağıya dik bir çizgi. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet. 1, 2, 3, 4. Peki küçük m sesini nasıl yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru bir tane küçük çizgi. M sesine benzer gibi yapıyoruz. Ve tekrar bir tane daha. Toplamda 3 hamlede. 1, iyi izleyelim burayı. 2, 3. Tekrar yapalım. 1, 2, 3. Evet, çok kolay. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Evet. Son bir defa daha yapalım. 2, 3. Evet. Büyük ve küçük M sesini böylece öğrenmiş olduk. Evet, şimdi M sesiyle hece oluşturmayı öğrenelim. Hızlıca. M, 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 M. O, I, E. Şimdi ilk öğrendiğimiz ses neydi? E. M sesinin yanına E sesini ekliyoruz. E. M, E. M. Evet. M. M. Şimdi M sesinin yanına İ sesini ekleyelim. İ. M, I. Mi. Mi. Bu defa yanına O sesini ekleyelim. M, O. M, O. Mo. Mo. Evet, şimdi bir de A sesini ekleyelim. M, A. M, A. Ma. Hızlıca okuyalım. M, Mi, Mo, Ma. Şimdi önce sesli harfi, daha sonra M sesini öğrenelim. O, M. Om. İ, M. İm. E, M. E, M. M. Bir defa okuyalım. Om, im, em. Om, im, em. Şimdi M sesiyle heceleri birleştirip kelimeler oluşturalım. Ma, la. Ma, la. Mala. Ma, la. Melek. Melek. Melek.
Me, lek, mi, nik, mi, nik, minik, minik. Şimdi heceleyerek okuyalım. Ma, la, me, lek, mi, nik. Evet, şimdi bu heceleri birleştirelim. El, ma, el, ma, elma, el, ma, liman, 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 keman, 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 komik, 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 kalma, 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 manken, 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 kilim, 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 kalem, kalem, kalem. Bir defa okuyalım. Elma, elma, liman, liman, keman, keman, komik, komik, kalma, kalma, manken, manken, kilim, kilim, kalem, kalem. Evet, heceleri birleştirip kelimeleri oluşturduk. Şimdi kelimeleri birleştirip cümleler oluşturma zamanı. Hemen ilk cümlemizden başlıyoruz. İlke, ilke, ile, ile, mine, mine, komik. İlke ile mine komik. İlke ile mine komikmiş. Evet. E, mine, e, mi, ne, manken, Man, ken, mi. Evet, cümlenin sonunda mi varsa bu bir soru cümlesidir. Emine manken mi? Mesela bu kalem mi? Bu kalem mi? Evet, kalem. Sonunda mi varsa ve ayrı yazılıyorsa bu bir soru cümlesidir. Melek o kilim mi? Kilim mi? Evet. Melek o kilim mi? Evet, kilim. Veya hayır, kilim değil. Tekrar okuyalım. İlke ile Mine komik. Emine manken mi? Melek o kilim mi? Evet, şimdi de cümleleri birleştirip bir okuma metnini beraber okuyalım. Malik i le le man Malik anne i le kal le man li ma na inme Malik i le le man el ele alana in le man manken ol Malik komik olma Melike mola al Melek mola alma 10 ekmek al. Şimdi bir defa da hızlı okuyalım. Malik ile Leman. Malik anne ile kal. Leman limana inme. Malik ile Leman. El ele alana in. Leman manken ol. Malik komik olma. Melike mola al. Melek mola alma. 10 ekmek al.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni takip etmeyi unutmayın. Ödevlerinizi yapın. Bol bol yazın. Bol bol okuyun. Hepinizi çok seviyorum.